Günaydın.
Yavrum, günaydın. Nasılsın?
İyiyim hayatım, sen nasılsın?
Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Biliyorsun bir gün tatil verdik.
Evet.
Ve seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim.
Kokun burnumda tüttü bu bir gün boyunca.
Dün geçmedi gerçekten, ya bitmedi yani. O kadar da işim vardı ama.
E, hallettin mi işlerini?
Hı hı, hallettim.
Bugün e, birlikte güzelce oturalım, özlemimizi giderelim.
Evet.
Bugün çok güzel olmuşsun. Ne kadar kısa da olsa.
Aşkım normal bunun boyu.
Normal mi?
Hı hı.
Aynen normal.
E biliyorsun zorlanıyorum artık kıyafet konusunda ama dikkat etmeye çalışıyorum.
Şu araya girelim, birlikte senin dolabını baştan aşağı dizeceğiz.
<laughs> Ya tamam.
Tamam mı yavrum benim? Bugün bir de ekstra olarak hani evlilik sözleşmesi yapmıştık ya şu <laughs> Bugün ön sevgililik sözleşmesi yapacağız, <laughs> söyleyemiyorum.
Sözleşmesi?
Oğlum heyecan yapma lan Görkem.
Eyvallah olsun, başıma neler gelecek acaba?
Sözleşmiş.
Sözleşmesi.
Bugün ön sevgili sözleşmesi yapacağız.
Heh.
Yapalım aşkım, yapalım bir tane.
Tamam mı yavrum benim, seni çok özledim.
Vur beni doksan dokuz yerimde.
Gelip öpeceğim seni birazdan.
Gel beni hemen öp.
Koşacağım ben de birazdan.
Koş, hadi koş gel.
Zamanını bekliyorum. Gizli gizli geleceğim.
Oh.
Günaydın.
Aşkım gerçekten geldi.
Niye gelmeyeyim? Gel dedim, geldim işte.
İnanamıyorum.
Ne haber?
İyiyim aşkım.
Bir gün görmedi özledi o da.
Senden ne haber?
Ne yapıyorsun?
Aşkım.
Aşkım ne haber?
İyi, senden?
Bugün queen olmuşsun.
Evet.
Çok yakışmış tacın.
Teşekkür ederim.
Tacı sağlam taşıyorsun.
Ne?
Tacı sağlam taşıyorsun.
Aşkım teşekkür ederim.
Çok güzel olmuşsun. Ben hastayım ama ya.
Evet.
Seni seviyorum. Çok özledim seni.
Ben de seni Ben geleyim aşkım, sana parsel de getireyim.
Direkt yanına geleceğim. Ya da... Tamam o zaman ben seni bekliyorum.
Tamam.
Öpüyorum seni.
Bay bay.
Bay bay.
Bebeğim.
Hayatım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Sen benim sekreterim misin?
He?
Sekreter gibi olmuşsun bugün de. Işıl ışıl parlıyorsun. <clears throat> Dinlenmek nasıl geldi?
Aşkım.
İyi misin?
Bugün oyun getirdim.
Ne oyunu?
Dark. Bakalım on ikiden vurabilecek misin?
Dart mı?
Evet.
Ha, bebeğim ben seni zaten on ikiden vurmuşum ya. Dart'ı vuramasam da olur. Evet evet. Her zamanki hali zaten. Benden sonra.
Aşkım yalnız bizim uyumumuz şaka mı?
Evet. Bebeğim bugün kesinlikle bir resim çekilmemiz lazım.
Evet, çekilelim.
Tamam. Ee, sana bir şiir okuyacağım.
E- ezberin yok mu Murat?
Ay, insan bir ezberler Murat.
Ez- ezberin yok mu Murat? Kağıttan mı okuyacaksın?
Arkadaşlar sessiz.
Bilmiyorum.
Aşk seninle güzel.
Aşkınla içimde hep sıcacıksın. Mutluluğa açılan tek kapımsın. Bana sorsalar cümle alem seni, sen benim için bambaşkasın.
Oğlum içten oku biraz ya.
Gönlümde aşkla var olansın. Sevgimle kalbimde duransın. Şudur sana benim tek sözüm, sen güzelliğinle bambaşkasın. Facebook nokta com nokta tr
Aşkınla içimde hep sıcacıksın. Mut Oğlum duygusal okuyacaktım ya.
Ya ne? Ha.
Ha geldi.
Hayır, güzel okudun hayatım.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Bugün daha bitmedi.
Tamam.
Gün devam ediyor bebeğim.
Ferhat ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Ferhat keşke arkanı dönsen de şu güzel kadını görsen yani.
Hayat, hayattaki şansım. Ben de kendi kendime konuşurum. Yapacak bir şey yok.
Aşkım.
Aşkım.
Günaydın, nasılsın?
Yemeğini ye istersen. Sonra da konuşabiliriz.
Yok. Hayır. Duymadım, nasılsın? İyi misin?
İyiyim aşko, iyiyim.
Çok güzelsin.
Sen nasılsın Fero? Ha? Afiyet olsun Fero, doyamadın, doyuramadım.
Seni gördüm daha iyi oldum aşkım.
Doyuramadım ya.
Doydum, doydum.
Doy artık.
Kıyafetin çok güzel olmuş. Uyumlu, siyah siyah. Yakışmış aşkıma. Bir de bana böyle yapsana be. Böyle. Bir de bana böyle cilveli bak bir kere.
Bu ka- kamera nerede? <laughs> Bakamıyorum.
Grandissimo, wow, senora.
Her neyse, nasılsın?
Vallahi du bist so schön.
Fero Allah aşkına şu günaydında da bir kere böyle seni bir yemek yerken görmeyeyim, bir oynarken görmeyeyim.
Aşkım, Sor bir niye yiyorum, sor bir niye yiyorum.
Niye yiyorsun?
Yiyorum ki moralim daha da yüksek olsun. Yüzde bir milyon olsun ki senin yüzün de çok gülsün benim sayemde.
Beni Beni gördüğünde böyle olması gerekiyor zaten.
Ondan. Zaten öyle daha çok olsun istiyorum. Daha çok böyle patlasın ortalık enerjiden.
Peki.
Biraz yanına geleceğim, tamam mı senin?
Yanıma gelecek misin?
Gelmem lazım mecbur.
Dur, elbisem böyle daha güzel gözüküyor.
Güzel. Biraz yanına geleceğim, sana güzel bir şey getirdim.
Ne yapacaksın?
Yanına geleceğim, sana güzel bir şey getirdim. Tamam?
Ne?
Görürsün.
Ne?
Ufak bir şey. Çok...
Fero söyle.
Böyle ufak bir şey.
Olsun.
Ufak bir şey.
Kadife tatlısı.
<laughs> O zaman Fero bye bye.
Leyla.
Kadife tatlısıysa olmaz.
Şey...
Leyla.
Günaydın.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Birazcık soğuk, ısınıyorum şurada.
Aa.
İyi yapıyorsun.
Senin nasıl gidiyor? Nasıl geçti günün?
İyi geçti. Keyfim yerine geldi bir tatil yapınca.
Evet, bir yüzüne renk gelmiş. Bir aydınlanmışsın sanki bir gün dinlenip.
Biraz öyle oldu.
Güzel, seni böyle görmek güzel.
Teşekkür ederim.
Kızlar günaydın.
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 İloş'um.
Ne haber?
Dilara evi terk etmişsin.
Ay evet, evi terk ettim.
Sesin de gelmiyor.
E, beyimin yanına geldim. Ne yapacağım sizin yanınızda?
Sesin gelmiyor.
Nasıl kaçtı gitti oraya?
Kız, ne yapacağım sizin yanınızda?
Hira, dartı hazırla. on ikiden vurmaya geliyorum.
Tamam aşkım gel.
on ikiden vuracağım.
Gel. Koş.
Keşke beni kapatmasan.
Diloş.
Poz ver aşkım.
Görkem çekil sola.
Olmuş tabii ki.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, senden ne haber?
Ay çok iyiyim, çok mutluyum. Keyfim o kadar yerinde ki bak.
Hira'dan sonra herkes taç takmış ya.
O ta
Bir şey soracağım. Bu evin ilk tacını ben taktım, pardon.
Şeytansı tacını, evet kankam.
bu o, O taç mı peki? Ta ne?
Hayır, bu o taç değil.
Evet, bat sana takmışlar.
Aşk olsun ya. İnsan Hatıra gönüle takar gelir.
Bu başka bir taç. Ama ben bekarım.
E, olsun, olacak.
Şimdi tacı falan takarım. Yanlış anlaşılır. Bu sefer şey derler. Ay Beyza Bat'a yürüyor. Ben yürüyor muyum? Ben sana mı yürüyorum bak?
<clears throat> Yo, ben öyle bir şey hissetmiyorum.
Gayet dostane.
Belki bir inceden. Yani şu önümüzdeki gala geçerde kalırsak burada ufak tefek sürprizlerim var.
Aa, Bana mı?
Aynen. Ama bu galanın da geçmesi lazım ve bizim burada kalıyor olmamız gerekiyor.
Peki.
Günaydın prenses.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Bir sertsin bugün.
Her zamanki halim.
Çok iyi. Bir poz verebilir misin lütfen?
Vermiyorum. Hak etmiyorsun poz vermeyi.
Neden?
Hak etmiyorsun.
Beyler bir saniye beyler. Neden?
Öyle.
Rümeysa ne oldu? Neye sinirlendin Rümeysa?
Aha.
Ha o karabiber o taraftan uzat bakayım onu buraya.
Rümeysa.
Ha bu Rize Emican vefat etmiş.
Beyler. Beyler şu konuşayım da beyler. Murat. Murat.
Murat, sal bizi.
Murat Beyler. Beyler.
Kamera Murat'ı alabilir mi?
Ferhat bitir.
Ya Murat'ı gösterin Murat.
Ya git başımdan. <laughs> Ben öyle yürümüyorum.
Desene bir Kaan.
Murat.
Kaan.
Hayır.
Bana yüzük al desene bir.
Hayır.
Desene bir Kaan bana yüzük al.
Ha Rümeysa, Rümeysa yapıyor. Rümeysa yapıyor.
Başımı eğmiyorum Murat ben. Bak,
Rümeysa yapıyor bak.
Rock... Rümeysa Rockstar Games sana sponsor olacakmış.
Olsunlar. Başımı böyle eğmiyorum ben Murat. Ya hayır öyle yapmıyorum. <laughs> Hadi gel aynı anda Murat.
Hadi. Üç, iki, bir.
Murat'la yapıyorsun.
Murat daha çok Rümeysa.
Murat daha çok Rümeysa.
Murat Rümeysa'dan daha iyi Rümeysa taklidi yapıyorsun.
Rümeysa kötü yapıyorsun.
Hayır öyle.
Bak aynı aynısı.
Hayır.
Leyloş.
Artık yeter.
Rümeysa alınmıyorsun değil mi?
Aşkım
Kankam.
Alınmıyorum canım, alıştık artık yani baştan beri artık alıştık.